Dosyanın dahil olduğu gruplar. Merhaba, bu video kapsamında dosyayı yeni gruba eklemeyi ve dosyayı yeni gruptan çıkarmayı birlikte öğreneceğiz. Dosyanın dahil olduğu grupların tablosu bu alanda yer alır. Dosya grupları, dosyaları istediğiniz gibi gruplamak ya da sınıflandırmak için kullanacağımız alandır. Dosyayı yeni bir gruba dahil etmek için dosya föyünü açıyoruz. Dahil olduğu gruplar sekmesine tıklıyoruz. Dosyayı yeni bir gruba dahil et düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencereden dosyayı dahil edeceğimiz grupları seçiyoruz. Kaydet düğmesi ile kaydı tamamlıyoruz. Dosyayı bir gruptan çıkarmak için silmek istediğimiz grup ya da grupların başındaki kutucuğu işaretliyoruz. Dosyayı seçilen gruplardan çıkar düğmesine tıklıyoruz. Kaydı tamamlıyoruz.